Adamın biri bir gün psikoloğa gidiyor, problemini anlatıyor. Diyor ki, yatağın üstünde yattığım zaman yatağın altında biri varmış gibi geliyor. Yatağın altına yatıyorum, üstünde biri varmış gibi geliyor, ne yapmalıyım? Psikolog adamı uzun süre dinledikten sonra diyor ki, bana altı ay gelmen lazım. Haftada iki kere geleceksin, bu arada seansımız 200 lira diyor. Adam bir hesap yapıyor, haftada iki kere, altı ay çarpı 200, 9600 lira yapıyor. Çıkıyor bir daha gelmiyor. 6 ay sonra yolda karşılaşıyorlar. Psikolog adamı hatırlıyor. Diyor ki senin böyle bir uyku takıntın vardı. Ne yaptın onunla ilgili? Senden sonra on liraya hallettim diyor. Nasıl yani? İşte bir bara gittim, bir tane bira söyledim. Problemi barmen'e anlattım. Barmen beni dinledi, dinledi, dinledi. Sonra dedi ki, yatağın ayaklarını kes. <laughs>